Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı tarifim var. Gelin çantası da deniliyor bu tatlıya. Gerçekten hem görseli hem lezzetiyle müthiş bir tatlı. Davet sofralarınızın da baş tacı olacağını emin olabilirsiniz. Gelin hep beraber şimdi yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza iki tane yumurtamızı kırıyoruz. Önce minik minik krepler yapacağız arkadaşlar. Onlar soğurken de kremasını yapacağız. Şimdi yumurtamızın üzerine bir çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz ve şöyle çırpıyoruz. Şimdi iyice çırptığımız yumurtalarımızın üzerine yarım kahve fincanı sıvı yağımızı döküyoruz. Şöyle onunla da birazcık karıştıralım. Ve burada iki su bardağı süt var arkadaşlar. Onu da ilave ediyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz milimdir. Şöyle birazcık sütü de karıştıralım. Burada iki su bardağı unumuz var. Onu da ilave ettik. Ve bir paket vanilyamız var. Ve bir paket de kabartma tozumuz var. Onu da unumuzun üzerine ilave ediyorum. Ve iki yemek kaşığı da kakaomuz var. Onu da şöyle ilave ettim. Ve şimdi çırpıcımızda güzelce homojen bir kıvam alana kadar iyice çırpıyoruz. Ben bu esnada mikser kullanmıyorum arkadaşlar. Gerek duymuyorum. Böyle el çırpıcısıyla da gayet güzel bir şekilde çırpılıyor. Bakın şöyle güzel bir kıvam oldu. Şöyle akışkan bir kıvam olacak. Şimdi arkadaşlar yapışmaz bir tavamıza bir kepçe kakaolu krebimizden döküyoruz. Altının ısısı orta olacak arkadaşlar. Bakın şöyle göz göz oldu. Şöyle altını da göstereyim sizlere. Yanmadan çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi tepsimize alıyoruz pişen krebimizi.
Şimdi sizlere bir daha göstereceğim. Şimdi iki tane koyuyorum tavama. Videoyu çok fazla hızlandırmadan sizlere şöyle üzerinin nasıl göz göz olduğunu ve piştiğini göstermek istiyorum. Bakın pıtır pıtır şöyle pişiyorlar çok güzel bir şekilde. Bir üç dört dakika kadar arkadaşlar yeterli oluyor pişmesine. Şöyle yine altında göstereyim. Bakın yanmadan çok güzel bir şekilde pişti. Aman ha, sakın altını yakmayın. Çünkü kakaolu olduğu için hamurumuz hemen yanabilir. Tepsimizi ayrı ayrı olacak şekilde diziyoruz. Şimdi kreplerimiz soğurken biz de kremamızı yapalım. üç buçuk su bardağı sütümüz var arkadaşlar. bir çay bardağı şekerimizi de ilave ettik. iki yemek kaşığı unumuz var, tepeleme ve iki yemek kaşığı da nişasta kullanıyoruz. Nişasta seçimi tamamen size kalmış. Buğday da olabilir, mısır da olabilir, hiç fark etmez. Ve bir tane de yumurta sarımız var. Onu da şöyle dökelim. Ve şöyle hepsini güzelce karıştırdıktan sonra altını açıp pişireceğiz. Bakın çok güzel pişti. Güzel bir kıvam oldu şöyle. Altını kapattık. Biraz soğuduktan sonra arkadaşlar ben çok az bir krema ilave ediyorum ve güzelce mikserimizde çırpıyorum. Krema ilave etmeyebilirsiniz ama gerçekten çok ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi bakın göstereyim sizlere üzerinin pişip pişmediğini elimle şöyle kontrol ettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Ve arasına şöyle yarım ay şekilde kremamızı sıkıyorum ve diğer tarafını üzerine kapatıyorum. Bütün yaptığım kreplerimi böyle tek tek yaparak tabağıma diziyorum arkadaşlar. Gerçekten yapması da çok zevkli. Yemesi ayrı bir güzel. Şimdi benmari usulü erittiğim beyaz çikolatamı şöyle üzerlerine sıkıyorum.
Ve şimdi üzerine toz fıstıkla süslüyorum arkadaşlar. Siz, e, cevizle de fındıkla da Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Sade de tüketebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ve birkaç saat dolapta soğutalım arkadaşlar. Şimdi tatlımı soğuttum. Sizler için şöyle sunumu hazırlıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Şimdi kesip içini de göstereceğim sizlere. Dediğim gibi hem görüntüsü hem lezzeti çok güzel bir tatlı. Çok hafif bir tatlı. Bakın kreması akışkan, çok güzel. İpek gibi oldu arkadaşlar. İnanın çok lezzetli bir tarif. Dediğim gibi davet sofralarınıza da çok yakışacak. Çay saatlerinize. Şöyle yakından da göstereyim. Oldukça lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum yazarsanız da beni çok mutlu edersiniz. O değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.